Herkese merhaba.
Kanalımıza hoş geldiniz arkadaşlar.
Hoş geldiniz arkadaşlar. Biz bugün şimdi hazırlandık, giyindik, süslendik. Nereye gidiyoruz?
Sazova'ya yemek varmış arkadaşlar.
İftar yemeği var.
İftara yemeği.
Evet, babaannemizin mahallesinde bir iftar yemeği varmış. Dışarıda olacakmış.
Biz de şimdi oraya gideceğiz.
Bakalım. Evet, oraya gidiyoruz. Bakalım biz neler yapacağız, neler bekliyor bizi. Siz de bizimle birlikte bizimle takipte kalın.
Arkadaşlar sizin için çok güzel videolar üretiyoruz. Bir abone olun.
Evet, abone olup like atıp beğeni yapmayı unutmayın. Tamam mı? Arkadaşlar biz mahalleliyle böyle gelinlerle buluştuk. Şimdi kızım, Ahsen gelsene. Gel teyzem gel. Seni ben kanalıma, biz YouTube kanalı açtık biliyor musun Ahsen? Orada seyredersin tamam mı bu videonu? Arkadaşlar biz şimdi hazırlandık böyle mahalleli benim eşimin iş yeri arkadaş, benim eşimin pardon komşularının eşleriyle arkadaşız şu anda. Onlar da çoluk çocuk tombalak. Eymen neredesin? Eymen de hazır şimdi. Yemeğe gidiyoruz. Bakalım yemekte neler var.
720 bin liralık arabamız olmayacak. Onu dedim biliyor musun? Şu an şu oldu abi dedim destek oldu. Bak onun üstüne biz 25 daha çektik ama. Onun üstüne çekip bu arabayı almadı genelde. Bak bizimki oturmuş ki ortaya, Selahattin de gelmiş. Selahattin
Arkadaşlar biz yemeğe geldik. Ay Emine, şu Emine değil mi kızlar? Şu ayakta duran değil herhalde. Arkadan Emine'ye benzetti.
Bu mu? Şu kocalar bir geleydi Kaan'ın arabası gibi.
Hemen sandalyelerle. Eymen nerede acaba benim yaramaz oğlum?
İyi.
Şimdi Cenker'i gördüm arkadaşlar. Bak şimdi. Selam. Nasılsınız? Merhabalar. Cenker. Cenker arkadaşları. Arkadaşlar. Camimiz. Arkadaşlar benim büyük oğlan Cenker, arkadaşı Ahmet, Ahmet organize ettiği bir iftardayız şu an. Arkadaşlar Cenker'in arkadaşları da şu anda Sazova Mahallesi Meydan Şehit Programı'na hoş geldiniz. Arkadaşlar Cenker ve arkadaşları da şu anda burada. Cenker biliyorsunuz benim büyük oğlan. Hep birlikte birazdan iftarımızı yapacağız nasip kısmet olursa. Şöyle çekelim. Ne sırası bekliyoruz? Ha? Biz şimdi iftar için sıra bekliyoruz. Şöyle bir kalabalığa bakar mısınız arkadaşlar? Çok güzel bir ambiyans. Ben çok seviyorum. Rabbim senesine kavuştursun inşallah bizlere.
Evet. Eymen baksana. Drone'la çekim yapıyorlar. İsmini de söyleyemedim. Wow. Şöyle kalabalığı çekelim arkadaşlar. Ne var? Bakalım mı? Gel bakalım. Bak bakalım. Baklava var. Pide var. Başka ekmek var. Değil mi anneciğim? Şöyle çekelim. Eymen. Afiyet olsun anneciğim. Allah kabul etsin oruçlarımızı. Evet arkadaşlar, biz iftarımızı yaptık. Evimize dönüyoruz.
Evet. Kanalımıza abone olmayı ve videomuza like atmayı unutmayın. Bay bay arkadaşlar.
Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.